Merhaba canım yavrularım, Saniye Anneniz'den hepinize kucak dolusu sevgiler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle, hani şu bazen kendimizi çok yorgun hissettiğimizde, kolumuzu kaldıracak halimizin bile kalmadığı anlarda, acaba neden böyleyim diye düşündüğümüz bir konuyu konuşacağız. Unutkanlık, halsizlik, odaklanma güçlüğü, içimizdeki o ansızın gelen sıkıntılar, işte bu tür şikayetlerin altında maalesef ki bir vitamin eksikliği yatabiliyor, biliyor musunuz? Modern çağın koşuşturmacasında bazen öyle sağlıksız besleniyoruz ki vücudumuzun dengesi şaşıyor. Ama korkmayın, Saniye anneniz yanınızda. Bu önemli konuyu, yani vitaminlerin hayatımızdaki yerini, gelişigüzel vitamin kullanmanın tehlikelerini ve en önemlisi, doğal yollarla vitaminlerimizi nasıl alabileceğimizi hem uzman doktorların uyarılarıyla hem de kendi tecrübelerimle harmanlayarak anlatacağım. Bakın doktorlar da söylüyor, günümüzde gerek yetişkinlerde gerekse minicik yavrularımızda vitamin eksiklikleri sıkça görülmeye başladı. Hal böyle olunca da insanlar aşırı yorgunluk, konsantrasyon bozukluğu, unutkanlık gibi şikayetlerle hekime başvuruyor. Bu ve benzeri sorunların altında birçok hastalık yatabileceği gibi bazen tek başına bir vitamin eksikliği bile olabilir. Hani derler ya, vücudun bir dili var, bize bir şeyler anlatır, aynen öyle. Geçirdiğimiz hastalıklar, hayatımızdaki değişiklikler, hepsi vitamin ihtiyacımızı değiştirebilir. Herkesin vitamin ihtiyacı da kendine özgüdür, tıpkı parmak izi gibi. Yaşımız, yaşam tarzımız, sağlığımız, hatta vücudumuzdaki depolar bile bu ihtiyacı belirler. İşte bu yüzden vitamin kullanmadan önce mutlaka bir doktora görünmek lazım canım yavrularım. Doktorunuz sizi muayene eder, gerekirse kan tahlili ister. Hani o testler sizin o anki durumunuzu gösterir. Vitamin eksikliğiniz varsa doktorunuz size hangi vitamini ne dozda alacağınızı söyler. Sakın ola ki komşunun ilacı bana da iyi gelir ya da internette gördüm şifa niyetine içeyim demeyin. Çünkü gelişigüzel, bilinçsizce vitamin takviyesi almak, fayda yerine Allah korusun kalıcı zararlara yol açabilir. Hani derler ya, her şifalı bitkinin bile fazlası zarar, aynen öyle vitaminler için de geçerli. Peki bu vitaminleri en iyi nasıl alırız? Benim en sevdiğim kısım bu. Vitaminler hemen hemen tüm gıdalarda bulunur ama hiçbir gıda grubu tüm vitaminler için tek başına iyi bir kaynak değildir. Yani her yemeğin tadı başka derler ya, vitaminler de öyle. İhtiyacımız olan vitaminleri yiyeceklerden almanın en iyi yolu soframızı çeşitlendirmektir. Mevsiminde sebze ve meyveler. Toprağın bereketiyle gelen, mevsiminde yetişen taze sebze ve meyveler tam bir vitamin deposudur. Rengarenk olsun sofranız, hem gözünüz doysun, hem mideniz. Tam tahıllı besinler. Tam buğday ekmeği, bulgur, yulaf gibi tam tahıllar da çok değerlidir.
Et ve balık. Bazı vitaminler, özellikle B on iki gibi, sadece et veya yumurta gibi hayvansal gıdalarda bulunur, o yüzden dengeli beslenmek şarttır. Baklagiller ve kuru yemişler, mercimek, nohut, fasulye gibi baklagiller ve fındık, ceviz, badem gibi kuru yemişler de vitamin ve mineral açısından zengindir. Canım yavrularım, aslında sağlıklı ve dengeli beslenen bir kişinin öyle kronik bir hastalığı yoksa, öyle çoklu vitamin takviyeleri almasına gerek yoktur. Ama tabii ki sebze ve meyve tüketimi yetersiz olanlar, alkol kullananlar, vegan beslenenler, obezite ameliyatı geçirenler veya bazı metabolizma hastalıkları olanlar gibi özel durumlarda doktor önerisiyle multivitamin takviyesi alınabilir. Hani derler ya, doktor bilir işini. Şimdi gelelim o gelişigüzel takviye almanın zararları kısmına. Burası çok önemli, kulak verin. A vitamini, hani gözümüze iyi gelir deriz ya, doğru ama fazlası zarar. Aşırı A vitamini takviyesi, kanser, kalp hastalığı ve kemik kırıkları riskini artırabiliyormuş. Hamile annelerin çok fazla A vitamini alması ise, Allah korusun, gelişmekte olan bebeğe zarar verebilirmiş. E vitamini, E vitamini takviyelerinin vücutta fazla birikmesi, prostat kanseri riskine, hatta yaşam kaybına bile neden olabiliyormuş. Hani bir tutam iyidir derler, fazlası zehir olur. C vitamini, C vitamini bağışıklık için çok önemli ama gelişigüzel alınan C vitamini takviyesi böbrek taşı riskini artırabilirmiş. Hani bol bol portakal yedirim, o doğal yoldan aldığımız C vitamini şifadır ama hap şeklinde kontrolsüz almak riskli olabilir. Uzmanlar diyor ki, antioksidanlar açısından zengin sebze ve meyve tüketmek, kanser ve kalp hastalıkları riskini azaltır. Ama öyle hap şeklinde antioksidan takviyesi almanın faydalarına dair kanıtlar henüz yeterli değilmiş. Yani en iyisi, doğadan gelen şifayı sofranızdan eksik etmemektir. Hani o dedelerimizden kalma, ilaç yara, ot yara ama asıl şifa doğru beslenmededir. Canım yavrularım, vücudumuz bize Allah'ın emanetidir. Onu iyi besleyelim, ona iyi bakalım. Unutmayın, sağlık ihmale gelmez. Bu bilgiler ışığında vitamin ihtiyacımızı doğal yollardan karşılamaya özen gösterelim. Takviye almadan önce mutlaka doktorumuza danışalım. Videoyu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ki daha fazla şifalı bilgiye birlikte ulaşalım. Hepinizi öpüyorum, sağlıkla kalın.